Göklere gidiyorum, süt beyazı aya. Nice sevdiklerim var oralarda. Orada bulacağım Sokrat'ı, Galile'yi. Felsefeye, fiziğe bayılırdı. Şiirden, müzikten anlardı. Gökyüzünde uçardı. Laf altında kalmazdı. Hep başkası adına bazen aşık olurdu. Adı Herkül Savinien de Cyrano de Bergerac'tı. Her şey olayım derken hiçbir şey olamadı. Gidiyorum artık. Bekletmeyeyim. Beni almaya gelmiş. Ayın ışığı. Oh, tutmayın beni, bırakın. Ağaçlar yeter. Ölüm. Ölüm geliyor. Mermerden çizmeler giydim sanki. Kurşun eldivenler. Buyursun, buyursun hoş geldin deriz. Biz de kendini elde kılıç bekleriz. Boş yere mi? Hiç uğruna mı? Evet doğru. Ama her zaman yenmek için dövüşülmez ki. Çaresizliği bilmek daha güzel değil mi?